Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ferhat. Bu benim ilk videom. Bu videoda kendimi tanıtacağım ve oynayacağımız oyunlarla ilgili konuşacağız. Örneğin E T S'de mod yapımı ve otobüs modu ve Türkiye Map ve benzerleri E T S'de Extreme on beş oynayacağız. Biliyorum Extreme altı çıktı ama ben Extreme on beş benim, ben <laughs> ben Extreme bana göre Extreme on beş daha daha güzel oynanışı. Zaten iki bin on altı kadrolar, her şey tam yine Extreme on altı gibi. Ama bilmiyorum, belki ilerleyen zamanlarda Extreme on altı oynarız. Ve sırada Zula var. Zula hepinizin Zula hepinizin Zula hepinizin bildiği gibi bir Türk oyunu. Ben de size Zula'da rehber ol olacağımı düşünüyorum. Minecraft oynarız. Minecraft'ta Survival oynarız. Creative'de ev yapımı ve benzer şeyler. Mobil oyunlar, mobil oyunlarda da e, mobil oyunlarda oynarız. Örneğin kafa topu, geometri ve daha çeşitli mobil, oy-, mobil oyunlar oynarız. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Lütfen like atmayı ve like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.